Geliyor seninki. Güle güle başkanım.
Sayın başkanım, bir dakika. Rica ediyoruz, bizi bırakmayın. Tekrar başkanımız olun.
Biz iyi insanlar değiliz. Halkı kazıklamak için ne varsa yaptık. Siz bizi yola getirmeye çalıştıkça size düşman olduk.
Ama şimdi anladık ki siz bu kasaba için lazımsınız. Bu kasaba halkı size çok şey borçlu. Ne olur, bizim tekrar başkanımız olun.
Hatanızı görürsem tekrar ceza yazarım.
Yazın.
Yazın.
Helal olsun.
Artık kanunsuz iş yok.
Helal olsun.
Başkanım! Başkanım bizi bırakmayın ne olur.
Başkanım, başkanım ne olur bizi bırakma başkanım.
Durun lan! Arkadaşlar, arkadaşlar, hemen içeri girelim. Yağmur yağacak. Korkmayın lan, gök gürledi.